Merhaba arkadaşlar. Bugün Cyber Warrior ailesi için çektiğim C Sharp derslerinin beşincisini paylaşacağım sizlerle. Bu dersimizde veri türlerinden, değişken ve sabitlerden, en son olarak da türden türe convert etmeden bahsedeceğim. Ee, yeni bir proje açtım arkadaşlar ben hemen. File, hatta sizle beraber tekrar bir proje açalım. Evet arkadaşlar, e, kod kısmına geçelim hemen. Buradan veri türlerini öğrenmeye başlayalım. En genel veri türü arkadaşlar string veri türüdür. String veri türü içerisinde her türlü ifadeyi barındırır arkadaşlar. E, string'in özelliği e, tanımlandığı zaman çift tırnak arasında yazılmasıdır arkadaşlar. Yani string bir veri türü çift tırnak arasında yazılacaktır muhakkak, yoksa tanımayacaktır bilgisayar bunu. İkinci en genel kullanılan veri türü integer arkadaşlar. Bu e, sayı değerleri için kullanılıyor. Tam sayı demek integer. E, otuz iki bin iki yüz altmış ikiden eksi otuz bir bine kadar bu aralıkta değerleri kapsıyor arkadaşlar integer. Int yazdığımızda direkt int otuz iki olarak tanımlıyor aslında bunu. Int on altı, int otuz iki ve int altmış dört değerlerimiz var bizim. Sadece int yazdığımızda int otuz iki olarak tanımlıyor bunu kendiliğinden. Eğer, e, daha kısa bir ifade kullanacaksak int on altı ya da int çok uzun bir şey kullanacaksak altmış dört olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar bunu. Burası çok önemli değil. Dediğim gibi integer tam sayı ifadeler için kullanılıyor. Bir de, e, hesap makinesi gibi programlarda kullanacağımız, e, virgüllü sayının virgüllü kısmını da hesaplayan veri türleri var. Bu iki çeşit arkadaşlar. Bir float, float veri tüpü, veri türü. Bu da sayı tanımlar arkadaşlar. Fakat ondalık kısmını da yapar bu. Daha sonra ikinci ondalıklı sayı tutan veri türü ise double'dır arkadaşlar. Double da yine bir veri türü. Bu da sayı tutuyor. Bu da aynı float gibi sayıyı ondalıklı bir şekilde tutuyor. Hepsini böyle alt alta yazalım öğrendiklerimizin. String neydi arkadaşlar? Ee, her türlü veriyi tutuyor. Özelliği neydi? Çift tırnak içinde yazıyorduk bundaki veri türünü. Int vardı bir de int. Bu da tam sayı arkadaşlar. Yani siz integer bir ifadeye üç nokta üç dört değerini giremezsiniz. Ya üç olacak ya dört. Tam sayı şeklinde olacak bu. Di-, diğer bir veri türümüz ise arkadaşlar, bunu yeni görüyoruz şu anda. Boolean. Boolean veri türü arkadaşlar mantıksal değer çevirir bize. Ya bir ya sıfır. Bunun anlamı budur arkadaşlar. Yani bunda, e, ya true değeri saklanır ya da false arkadaşlar. Boolean mantıksal ifade arkadaşlar. Bu budur yani. Bunda tanımlayabileceğimiz iki çeşit şey var. Ya false ya true değeri döndürür bu.
Ee, en genel veri türleri bu şekilde arkadaşlar. Ee, önümüze geldikçe, rastladıkça veri türlerini göstereceğim size. En genel anlamıyla şu anda bunlar zaten yetecektir bizlere. String ve float zaten her şeyi çözmemize yetecek. Boolean'ı falan kullanmaya fazla gerek yok aslında. Ee, veri türlerinden bahsettikten sonra değişkenler ve sabitlere girelim şimdi arkadaşlar. Değişkenlerin arkadaşlar öncelikle nasıl tanımlandığına bakalım. Bir değişken tanımlamak için arkadaşlar ilk önce hangi türde bir verişken, hangi türde bir değişken tanımladığımızı belirtmemiz gerekiyor. Yani hangi türde veri içerecek bu değişken? Az önce öğrendiğimiz şekilde. Mesela ben e, Ahmet yazan bir e, veriyi çekmek istiyorum. Bu veri bir değişkende. Bu Ahmet verisini bir değişkene atayabilmem için bunu integer olarak yapamam. Float olarak yapamam. Bunu yapabileceğim tek şey string'tir arkadaşlar. String string türünde isim diye bir değişken oluşturursam bunun özelliği çift tırnak içinde yazılıyoruz arkadaşlar. Noktalı virgülde unutmuyoruz. Bunun için Ahmet yazdığımda olmuş olacaktır. Yani değişken tanımlama şekli arkadaşlar. Buraya yazalım yorum satırında. Değişken türü, pardon veri türü, veri türü, bir boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Değişkenin ismi. Bu önemli değil arkadaşlar. Siz buraya ne yazarsanız yazın değişkenin ismini. Ali de Veli de at da yazsanız buraya değişmeyecektir sonuç. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz yani. Daha sonrasında ise eşittir noktalı virgül şeklinde buraya da işte değişkenin değeri. Bu şekilde tanımlanıyor arkadaşlar değişkenler. Ee, şimdi mesela Ahmet verisini tutan başka bir değişken tanımlayalım. String mesela Ali diyelim eşittir çift tırnak Ahmet dediğimizde Ali değişkenin içerisinde hala Ahmet var arkadaşlar. Yani benim değişkenimin ismi içeriğiyle alakası yok. Ben buraya X de yazsam, Y de yazsam, ne yazarsam yazayım değişmeyecek arkadaşlar bu. Daha sonra e, integer tipinde bir değişken tanımlayalım. Mesela int sayı eşittir çift tırnak yaparsam arkadaşlar burada mesela dört dediğimde compiler gördüğünüz gibi hata verir arkadaşlar. Bir error diyor. Çünkü neden? Çift tırnak kullanmayacağım arkadaşlar. String, sadece string ifadelerde çift tırnak kullanacağım. Bunun dışında hiçbir ifadede çift tırnak kullanmamam gerekiyor. Sayı de, e, bunu yazdığımda sayı değişkenime dört değerini atamış oldum ben.
Daha sonra mesela float türünde bir değer tanıyalım, tanımlayalım. Ee, bunun ismi mesela ondalikli olsun. Mesela arkadaşlar ben buna dört değerini atayabilirim. Şimdi demiştiniz ki az önce float'ı e, e, sayının virgülden sonrası olanlar için yapıyor demiştiniz. Bunu neden böyle yaptınız? Hayır arkadaşlar, float ben buraya dört de girebilirim. beş de girebilirim. üç nokta beş de girebilirim. üç nokta altı da girebilirim arkadaşlar. Buraya ne girdiğim önemli değil. Yani float hem integer barındırıyor, barındırıyor içinde hem de ondan ayrıcalıklı olarak ondalıklı kısımları da yazmama yardımcı oluyor. Çok kısa kısa hemen geçeyim bunu da. Float'a değindikten sonra double türünde bir değişken tanımlayalım. Double diyelim mesela bunun ismine de. Sayı tutacağı için dört. Onun dışında bir de hata örneği göstereyim mesela. Double x dedim mesela değişkenin ismine. Buraya mesela a yazdım. Buraya mesela böyle bir şey yazdım. Burada tekrar hata alacağım arkadaşlar. Çünkü sayı veri tipinde değişken gireceğim diyorsunuz. Buraya girdiğiniz sayı değil. Bu yüzden hata alırsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Değişken tanımlamalar bu şekilde. Şimdi ee, birazcık türden türe convert yapalım. Şimdi arkadaşlar türden türe convert ne oluyor? Bir türün diğer türe çevrilmesi olayı. Hani zannetmeyin ki bütün türler birbirine çevrilebilir. Böyle bir şey yok. Sadece çevrilebilenler var. Bunlar da genelde string ifade ile sayılar arasında olur arkadaşlar. Int, float ve double. Zaten en, en kullanılanlar bunlardır. Şimdi bakalım nasıl çeviriyoruz. Şurayı silelim. Şimdi arkadaşlar mesela benim string türünde bir değişkenim olsun. Mesela ee, bir diyelim. A B C diyelim bunun ismine. Mesela ben bunun içine üç, iki yazdım. Burada hata almam arkadaşlar. Çünkü çift tırnak içine yazdığım için ben bunu string türünde bu bunu herhangi bir şey olarak kabul eder yani. String'in içerisinde her şeyi yazabilirsiniz. Bunu daha önce belirtmiştik. E, şimdi bunun içerisinde şu anda sayı yazıyor ama bilgisayar bunu sayı olarak görmüyor arkadaşlar. Bilgisayar bunu e, karakter olarak görüyor kendi aklında. Bunu yani matematiksel işlem yapamam ben buna bu şekilde. Mesela ben A B C çarpı üç dediğimde bana hata verecektir burada. Çünkü bu string türünde bir ifade. Benim bunu sayıya çevirmem gerekiyor. Mesela benim bir text box'ım var. Atıyorum. Burada kullanıcıdan veri girin dedim. Mesela dedim ki birinci sayıyı girin, işte text box. Kullanıcı oraya mesela üç yazdı. Şimdi oraya yazdığı ifade string türünde olacaktır. Text box'ın text'inde olduğu için.
E, ben bu string ifadeyi işlem yaptırabilmem için sayılı sayı türüne çevirmem lazım. Yani ya int ya float ya da double'a çevirmem lazım. Bunu çevirmenin yöntemi işte arkadaşlar bu. Birçok yöntemi var. En kullanılanı, en kolay olanı budur mesela. Convert to dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi türden türe birçok şey e, değiştirebiliyoruz. Mesela hangi ifadeyi ben çevireceğim? Sayıya çevireceğim giriyorum mesela. Convert to int otuz iki. Diyorum ki burada integer türünde bir veriye çevir bunu. Neyi çevir diyoruz? Parantez açıyoruz. A B C değişkenimi dedikten sonra şu anda bilgisayar arkadaşlar bunu, bu A B C değişkeni, yani bu ikiyi artık işlem yaptırabilirim. Mesela e, float ya da e, integer türünden string türüne çevirelim mesela arkadaşlar. Integer türünde sayı bir değerim olsun. Bunun içinde mesela üç değeri var. Mesela ben bu sayıyı şu anda e, string değişkene çevireyim. Ne yapıyordum arkadaşlar? Convert, yanlış bir harfe bastığınız zaman IntelliSense özelliği gidiyor otomatikmen. Convert to string diyoruz arkadaşlar buradan. Açıyoruz parantezimizi, sayı bir. Değişkenimizi seçtikten sonra artık bu üç değişkenini bilgisayar kendi aklında böyle yapıyor arkadaşlar. Kendi aklında bu şekilde getiriyor yani. Convert de bu şekilde arkadaşlar. Türden türe convert. Ee, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde dizi değişkenlerini ve aritmetik işlemleri anlatacağım. Özellikle aritmetik işlemler kısmında türden türe convert'in etkisini orada görmüş olacaksınız. Yani üç artı ikiyi string bir veriyle yaptığımızda ne olduğunu, integer bir veriyle yaptığımızda ne olduğunu orada görmüş olacaksınız arkadaşlar. Ee, Cyber Warrior ailesine selamlar, iyi çalışmalar.